Mavi, kalk. Sınava geç kaldın, kalk.
Ne?
Sınava geç kaldın, üstüne bir şeyler giyin hadi.
Evet ya.
Kızlar kalktı mı acaba?
Ay bilmiyorum, bir bakayım ben onlara, sen arabayı hazırla Ali.
Hadi geç geç geç. Hızlı.
Nasıl unuttuk ya, nasıl uyanamadık? Sevda! Pembe! Kızlar kalkın, sınava geç kaldık. Pembe! Pembe! Sevda! Hadi kalkın kızlar. Sevda kalkın, hadi kalkın artık. Pembe!
Anam! Uyuyakalmışık ya.
Evet, sınava geç kaldık ya.
Üstümü değiştirip geliyorum hemen, tamam mı?
Olmaz, o kadar vaktimiz yok. Mont al hadi yürü çabuk çık ya. Of!
Haydi yürü, koş.
Sevda, ablacığım hadi sen de mont al, çok geç kaldık hadi. Sınava giriş belgemi unuttum.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsunuz?
Baba sınava geç kaldık.
Oh, ne?
Lan abo hakikaten geç kalmışız ya. Tamam kızım hadi sen hazırlan ben seni yetiştiririm. Hadi hadi.
Hadi Hadi, hadi Cemal çabuk arabayı falan hazırla.
Hadi.
Canım e, kimliğini almayı unutma İlyas. Bak hele kol.
Kalemlerim nerede ya?
Kalemlerin.
Of, kimliğimi de bulamıyorum.
Kimliğin? Dur hele dur.
Pembe. Gel. Sağ ol Hatice.
Aha da bak kimliğin burada.
Kalemlerin de burada Pembe.
Ha, bacım ben şu okunmuş şekerleri Sevda'ya yetiştireyim de yedireyim he. Bir koy. Bana da ver. Bir iki tane. Kızlara yutturayım. Ver ver. Al bacım. Sağ olasın. Haydi. Annem aç ağzını. Yut bakayım. Beynin zehir gibi çalışacak şimdi.
Başarılar. Heyecan yapmayın tamam mı? Sağ ol Hatice.
Haydi anne.
Hadi anne koş.
haydi Haydi.
Hadi.
Hadi kızım. Hadi kızım. Aç ağzını. Aç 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 aç.
Birgül abla yeter ya. Kusacağım şimdi aç karnına.
Bir şey olmaz kuzum. Mavili pembeden geri mi kalmak istiyorsun? Bak bunlar okunmuş şeker. Besmele çek de ya. Hadi bakalım.
Hah, haydi yut annem. Yut kızım.
Ulan Cemal. Uçkurunun sevdasına kızın hayatıyla oynadın. İnşallah yetişiriz.
Ay nasıl oldu da uyuduk böyle. İnşallah çocuklar sınava geç kalmaz.
Ha oğlum yetişebilecek misiniz sınava?
Yetişiriz baba. Abi arabalar hazır hadi.
Tamam abi.
Koş annem koş.
Ali, Ali hadi çabuk ne olur geç kaldık ya. Bana bak. Koş koş.
Sevda annem dualarım seninle tamam mı canım? Bak sen bir göreçkisin unutma. Bir göreçki girdiği hiçbir sınavı kaybetmez tamam mı canım? Mavi annem soruları tıkatlı neyim oku he mi? Aman diyeyim kaydırtma neyimi yapma. Haydi bakayım aç ağzını.
Anne ya bana bir şey demeyeceksin mi?
Sana ne diyeyim annem ya? Bol şans. Ha, aha bak bu ikinci şekeri de yut. Haydi Allah yardımcın olsun annem.
Geç kalıyorsunuz hadi.
Onların soruları cevaplama tamam mı?
Ali.
Geç geç bacım geç.
Biriniz doktor, biriniz mühendis çıkın inşallah. Hadi anne.
Hadi güle güle, hadi güle güle.
Allah zihin açıklığı versin.
Kız Sevda, annem bak. Bilmediğin soruları boş bırak sonra dönüp bakarsın canım. Hadi besmele çek.
Hadi kuzum hadi.
Hadi bak.
Allah zihin açıklığı versin.
Hadi.
Ah, anam kız, şu pembeden hiç umudum yok ama. Allah'ım sen büyüksün.
Maşallah hadi bakalım. Görevimizi eda ettik gidelim içeri.
Haydi gidelim.
Hadi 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 hadi. Koşun koşun. Ay kimse kalmamış. Herkes içeri girmiş abla. Ya bizi almayacaklar. Ya of. Hadi.
Mavi. Başarılar.
Kızım bol şans.
Aşkım başarılar.
Lan.
Burası benim sınıfım. Ah benim de. Tamam hadi gelin gelin başarılar.
Mavi. Bu ne hal?
Ya sorma Ömer, sınava geç kaldık ve sınıfımı arıyorum.
Ver bakayım. beş A. Hemen şurada koridorun sonundaki sınıf. Hadi koş. Başarılar.
Sağ ol.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.